Bu oyunu oynatacaksa.
Bu oyunda ne vardı mesela İstanbulspor maçında?
Abi şöyle bir rakam verdiler maçta. Çok önemli. Trabzonspor Abdullah Avcı ile beraber rakip ceza sahasında topla buluşma on sekiz maç başına.
Ama oyun
İstanbulspor Hakan Yakın on sekiz buçuk.
ama beş yedi.
Abi tamam adam şunu diyor ama
Trabzon yemedi ama.
ama hücum aksiyonundan bahsediyorsun. Sen savunmasını anlatıyorsun. Ben hücumunu anlatıyorum.
Ben onu anlatmıyorum. Ben komplike bakıyorum olaya. Yani e, çok saldırabilirsin, rakip alanda oynayabilirsin ama arka tarafta beş tane gol yemiş olursun.
Ama şöyle düşün, İstanbulspor'da her maç beş yemiyor canım. Bir bugün yedi yani.
Ya ben de bunu söylüyorum zaten.
Hani Fenerbahçe'den beş yedi ama adam doğru oyun.
Bugün bugün özelinde söylüyorum.
Mesela şunu da yapabilirdi bugün Hakan Yakın. on kişiyle çekerdi kamyonu geriye. Sağdan soldan yerdi tokatları. E ne olurdu? Yine yenilirdi. Belki beş yemezdi de üç yerde. Ya da Cengiz atardı yine beş yerde. Bilmiyorum. Ama ben e, ya onlar ben hala söylüyorum.
Şey Murat, Fenerbahçe her şartta hangi taktikle oynasın İstanbulspor?
Ligden sağdan çekildikleri gün ligden düştüler.
Oynarsa oynasın bugün zaten kazanırdı. Bu, bu ama burada önemli bir şey var.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte pardon.
Ben e, ben İstanbulspor'un bugün oynadığı oyunu sen değerlendirirken ben buna katılamayacağım. Çünkü e, bu şekilde
Tamam. Ben bir soruyla geliyorum o zaman sana.
tabii.
Şu an aklıma geldi.
Ben çekildim.
Tabii.
Ne haliniz varsa görün.
Yani konuyu değiştiriyorum. Bir maçta en son dört gol atan oyuncu ve maç. Hatırlıyor musun abi?
Cengiz'i mi söylüyorsun?
Yok ya genel. Bizde en son iki bin dokuzda olmuş.
Jardel beş, beş atmıştı.
E, Jardel beş gol atmıştı ilk maçta.
Ya Tanju da altı atmıştı canım, onu demiyorum.
Tamam.
Son dördü söylüyorum.
dört diyorsun.
dört gol. Yok hatırlamıyorum.
Taner Güller'iymiş abi. Hayır sen Galatasaray tribün
Aa, Kocaeli
Ha, Taner Kocaeli
zamanı Taner
Spor.
Spor.
Galatasaray maçı. Galatasaray
Hayır, Ta- Taner Gülleri şeydi, Kocaeli Spor'da oynuyordu.
Kocaeli Spor.
bir ma- demek ki başka ya Galatasaray dört atmış bir maç tek başına iki bin dokuz.
Doğru.
Heh oymuş işte bak onun için diyorum ya, hatırlıyor musun?
Doğru.
Hani tribün zamanı en ateş.
Doğru. Bunu bunun ne alakası var onu anlamadım.
Ya aklıma geldi dört gol falan deyince.
Ha, onu söyle hatırlat.
Yok şurada birisi yazmış onu gördüm ya.
Ha.
İstatistik vermiş hani ligde çok.
O Taner var ya bak kemiği var, gör, ben gördüm ya. İzmit İsmet Paşa'da çocuğun kemiği çıktı ortaya.
O sezon çok
Yine oynadı abi, biliyor musun?
Ben Taner Güller'in o zaman başka bir şey söyleyeyim.
Hı.
İsmail Yüksek'i Fenerbahçe'ye ilk öneren hoca.
Böyle haberlerle gel bana.
Hocası o. Gölcük'teki hocası İsmail Yüksek'in Taner Güller'i.
İsmail Hoca'yı hadi ya.
o sezon o sezon çok başarılıydı Taner.
Yani Taner Güller Erdinç Şehit'e söylüyor. Erdinç Şehit Fenerbahçe yöneticilere böyle birisi var.
<laughs> Ben de diyorum ki buradan buraya nasıl geldin?
Düşünür müsünüz diyor. İşte hepsi birbirine bağlantılı. Hayat böyle bir şey.
Evet, dört deyince aklına Taner Gülleri geliyor.
Ya aklıma gel.
Taner Güller'in de Galatasaray'a gol attığı için hatırlıyor.
Hayır hayır bir dakika. Benim ben öyle ben iki bin dokuzdaki maçı falan hatırlamam. Şimdi birisi paylaşmış. Yani bundan önce atılan en son dört gol o maçtaydı diye.
Ben hatırlıyorum.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte Süper Lig'de kırk dokuz gol atan Fenerbahçe lig tarihinde on sekizinci hafta maçlar itibariyle en yüksek sayısına ulaşmış.
Hatırladım daha doğrusu.
İsmail Hoca'yı devam dinliyoruz.
Şimdi Cengiz'in bugün dört gol atması Cengiz adına çok önemliydi. Yani e, uzun zamandır e, kendi üzerinde bir baskı hissediyordu. Bugünkü attığı gollerle diyelim e, kendine olan özgüveni daha fazla aşacağını tahmin ediyorum. Daha yüksek özgüvenle, daha moralli bundan sonra maçlara çıkacağını düşünüyorum. Ama şimdi İrfan da var, bize Emre Mor da var orada. Hepsi e, ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Önümüzde de çok maç var.
Maç maç hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. En iyi şekilde.
Yani acaba mesaj İrfan mı oynayacak mesajı?
Vermiş vermiş. Vermiş mesajı vermiş hocam orada.
Emre Mor da var.
O da kupada Avrupa'da olur. İşte Cengiz nerede olur? Tabii burada Cengiz.
Emre Mor da yeteneği ölçüsünde verim vermiyor ki. Bal yapmayan arı gibi yani.
Ya şunu yapabilir ya, illa böyle bir şey yapmışsın. Hoca da işte hep pozisyon hep mesela sen İrfan Can'ı Szymański'nin yerine de oynatabilirsin. Bir maç Szymański'yi dinlendirirsin. İrfan Can'ı forvet arkası yaparsın. Sağda Cengiz oynar. Yine çözersin işi.
Hocam kırk beşte ısınmaya başladı diyor. Yine altmış sekizde değiştiriyor.
Hiç sekmez o.
Sekmez.
Sekmez.
Alman ekolü.
Bugün abi demin kırk dokuz gol dedim. Bugün çok eleştirilen bir oyuncu var Fenerbahçe. Dušan Tadić. İşte penaltı atamıyor, penaltı kaçırıyor, işte takımı yavaşlatıyor. Bu oynamasın mı acaba? Şimdi ben enteresan bir şey söyleyeyim. Fenerbahçelere söylüyorum. Nasıl Oğuz abi diyor ya bizde içeride. Bizde de içeride var aslında. Dışarıdan aramıyorum ben hiçbir zaman.
İçerideki Belçikalılar.
Hayır demin de onu dedim. Onun için dedim aslında her kulüpte aynı. Asıl sorun içeridekilerde. Şimdi Dušan Tadić. Fenerbahçe kırk dokuz gol atmış. En çok gol atan Edin Dzeko. Penaltısız on üç tane. Abi en çok asist, en çok anahtar pas, en çok şans yaratan. Hepsi Dušan Tadić.
Topçu değil ya.
Topçu değil.
Devam.
İrfan biz şampiyonluğa oynayan.